İstiyorum bundan.
Hoş, önce ben.
Oo, gene kadınlar hamamına çevirmişsiniz burayı.
Ne diyorsun aslan özeti? Ha?
Diyorum ki biraz daha açılıp saçılsaydınız.
Hadi oradan be. Zaten öyleyiz, farkında değil misin?
Ne gülüyorsunuz lan? Babam şimdi bir gelse ikiniz de sabaha kadar ağlatır.
Babam bu gece eve gelmeyecek tatlım.
O yüzden biz de evin tadını çıkarıyoruz canım.
Mehveş. Gel şunun kaşlarını alalım gel.
O ben. Hadi sana hoca sürelim. Ha?
Hayır.
Gel gel gel. Gel ihtiyatlı ol gel.
Beşer. Bu ne biçim film oğlum ya?
Nesi var abi? Romantik komedi işte.
Neresi romantik komedi oğlum? Değiştir şunu ya. Allah'ını seversen başka bir şey aç.
Tamam abi.
Hı. Dursun dursun maç var. Bak. Bak sahada beş tane top var, hakem görmüyor kardeşim. Ben ne yapayım şimdi ya?
Ha. Sonra da işte niye bize FIFA kokartı vermiyorlar diye zırlıyorlar.
Buyur kardeşim. Ondan sonra da bir yere gitmiyor futbol. Allah Allah. Oğlum ofsaytı on beş kişi düşmüş hala hakem kart. Ya böyle maç mı olur be kardeşim ya? Bu nedir ya? Çizgi film gibi ya, baksana. Bir çay daha koysana bana.
Hangisini abi?
Ha? Ortadaki ne? Nerede? Abone işte.
Dur diyorsun oradakine. Evet.
Ne gülüyorsun oğlum?
Yok abi ben hani bardağı ben göremedim bu sefer. O anlamda güldüm yani.
Hadi hadi hadi.
Tamam abi hemen getiriyorum.
Evinde kaldık diye de şımarma ha, haberin olsun.
Ayıp ediyorsun aslan abim benim yani. Şimdi lafım olur abi, kurban olayım ben sana hemen getiriyorum.
Usta çırak ilişkisini unutma.
Ay kızlar! Ah, bu çocuk hiç boş durmuyor vallahi. Ay yine bir entry girmiş.
Bana bak. Bu çocuk bilgisayara yapışık mı yaşıyor?
Hı-hı. Bir ara eline mouse diktirmişti. Çılgın.
Mouse mu diktirmiş?
Hı? Bak tam şuraya. Fakat bünye kabul etmemiş.
Normal bir şey bulsan şaşardım zaten.
Ay, ay, ay sana da yaranamadım şu ömrümde annem. Zengin bulurum beğenmezsin. Yakışıklı bulurum hiç beğenmezsin. İçli sözlük yazarı bulurum onu hiç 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 istemezsin.
Aa, içli sözlükte mi yazıyormuş?
Evet. Hem de sitenin kurulduğu ilk günden beri.
Totalde on iki bin küsür entarisi varmış.
Varoş. Entry. Yani entry.
Hadi ya, şimdi ne yazmış? Okusana.
Ah, bilmem ki tatlım, bu düzeyli sohbet sizi sıkmasın.
Şimdi düzeysiz bir terlik kafana geliyor.
Tamam ya, okuyorum. Einstein'la ilgili şunu söylemiş. Saçı başı dağınık diye zekası fazla abartılmış kişi.
Ee, ne ki bu şimdi?
Ne ne ki? Allah'ım yarabbim, Einstein'a laf sokmuş işte çocuk.
E demek ki ondan daha akıllı bir çocukmuş.
En fazla senin kadar akıllıdır kızım, merak etme. Sen bizi mi dinliyorsun Ömercik?
Yo. Gel hadi gel, almayacağız kaşlarını.
Oje?
Oje de sürmeyeceğiz.
Okusana başka ne yazmış gerzek.
Aa, tutun şunu be. Aa, vallahi alacağım kaşlarını ha.
Ay gel buraya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.